Bismillah, sabaha başlıyoruz. Otobüs hala orada. Müthiş kapısı. Bağırsaklarda çıt yok. Nasıl yapıldığı da az önceki videodan beri. Bununla gaza gelir, bir orhunluk yapar. Balkona çıkınca bir ana oğul. Evet, ışığı yaktık, kaşık sesi. Balkondan da sesler gelecek. O bugün kedi yok. Bunu uzatır uzatmaz köpekliği var. Köpekliği nöbetçi var be. Evet, kendini gösterdiği, güç gösterdiği çekiliyor. Ve otobüs güç gösterisi. Bu yeni biri galiba. Karşımda sıçıyor. Çömerttirdi, sıçtırıyor. Tam yaya geçidin yanına kaldırmadan gidiyor. Evet. Burnumu uzatır uzatmaz Erdoğan Bey. E, Fuat Avni ve toksoplazmalı P K K Driye Orhon. Kaç kere söyledik lan kedilerinize kedi kumu yapın diye. X-hamster Orhonları. Evet, Yusuf balkona çıktı, gönderiyoruz bir tane güç gösterisi için.
Burayı da kesmek niyetinde. Bok yolu açmak için. Evet, boru yoluna şu kadarcık pisliği ve sümüklü böcekler yanına. Ikına ıkına be. Ikına ıkına. Kameraya çektin mi? Hırsız avcısı. Tek bir hastalıklı zonoslu pislikle mi acaba? Bu kabız. Başka yerlerde de vardır. O gösteriş içindi. Fırlayan bir tane fırlama yok. Deccal Fuat Avni için. Senin ne işin var burada? Ha? Tam kanal, kablo kanalında. Demin buradan nasıl girdin lan buraya? Demin buradan geçtin. Hadi. Telleri açmış olmalılar orada. Hayvanlar girsin diye. Tipik Orhunluk. Orada bira içerek. O çağırıyor, onlar gidiyor. Hani böyle dün örter rolü yapan hayvan örtmemiş. Böyle şeyler yaptırabiliyorlar hayvanlara. Ve bu iki ayaklı hayvanlara böyle şeyler yaptırabiliyorlar. Bu servisçi. Metro Holding. Ve karşıdaki de tır durmadan çalışıyor gördüğünüz gibi çok çalışkan. Park etme işi. Otobüsün kalkma vakti bağırarak şuradaki e, meslektaşı kankasıyla geldiğini haber verdi. Gavat. Güle güle ateşin bol olsun. İnşallah. Deccal kulu. Biraz daha bekliyoruz. Işıkları yakarak, motoru çalıştırarak. Yanıma gel, bana konuş be. Neden buraya diye. <laughs> Takıntılı şüpheci gözük. Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemir sülalesi için.
Kaydını da yapalım. Kanser ettikleri komşunun penceresinin dibine kadar bok dolu leğen dayatan e, daha aşağı değiliz. E, Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemir sülalesi için. Doğum hastanesine bütün hayvanları dayatan ve ölü doğanlara, sakat doğanlara neden olan Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler için. Sonrası insansır. Ne oldu? Voltranç gittin ve kalkmıştın. Evet, zamanlaman kötüydü. Tüt diye selam veriyor. Tüt. O Bitcoin'i tanıyor. Tüt. Sana da selam verdi. Kaka, kakası. Sana da selam verdi. Deccal'a da selam verdi. Lem sen eskilerdensin. Gel. İzleyin nasıl yönetiyorlar be hayvanları. Anında burnumu uzatır uzatmaz karşımda sıçtırıyor. Buradan geliyor kedi. Çünkü yönetiliyor. Girerken orada kablo üstüne oturup bekliyor. Her sabah, her sabah, her sabah bu hayvanlarla, çobanlarıyla yaşadıklarım açıkça belirtiyor ki bu eylemin şifresi yanımda tesadüfen soyadı aynı olan Orhan Seyfi Orhon'un Kedim şiirinden alınmış gibi. İstanbul'un Fethi şiirini bekleyin. Çünkü pencerelerden alev ve kan fışkıracak. Akbaba, fırt, gülgül, paspas, çarşaf ne varsa ee, bir pislik kabızsın be. Bağırsaklarında kilit var. <laughs> Başka pislik de vardır bir yerlerde yani. Büyüye bak. Orhon ve Özdemir büyüsü. Burada saklambaç oynuyor. Kaybol.
Kuaförden gönderilerek. Fuat Avni Orhon'un en güvenilir e, kulu. En sadık kulu. Onun da X hamster'ı vardır. Kaybolma niyeti yok. Boka bastıracak belli. Oo, hayvanı tekmeledi. Ee, zalim. Saklambaç oynuyor anasını satayım. Kedi fare oyun oynuyor. Kuşlara yedirmeyecek. Yönetmeni çıktı. Bunun da burada olması büyü işlemi. Dallarla çok gördük. Bu da geldi. Pist. Ne arıyorsun? Bu da yeni. Pist. Yürü. Pist. Kedi ordusu anasını satayım. Bir tane şeytan yeter, cin. Ağaca tırmanıyoruz şimdi. Ağaca tırmanma hareketi yapıyoruz. Alo itfaiye. Kahramanlarımız. <laughs> Kediyi kurtardık kahramanlarımız. <coughs> Kes lan şunu cin. İki hokkabaz daha çıktı. Pislik orada be Deccal. Sineklerin nerede? Sineklerin efendisi. Bu havada gelmiyorlar. Onlar yağmurla geliyor, güneşle ortaya çıkıyor. Ee, yağmurla geliyor. Sezonluk, iksamsırlık, Orhunluk, Özdemirlik, Orhan Zebi Orhunluk. İksamsır Orhunluk. Ana oğul. Kediyi kovarken iki tane vikka videomu çekti. Burada kamerayla elimdeyken resmimi çekmişler harita ararken beni görüyorsunuz. <laughs> Orhunluk, deccallik.
Yeni afiş, annelere hediyeler Mediamarkt'ta. Annem burada değil, yurt dışına göndermek zorunda kaldık. Bu zoonoz saldırıları nedeniyle. Babamı yeter katlettiler. Başka güç gösterisi hareket çekmeyeceksin mi lan e, Deccal? Lan konuşma, siktir git. Anam avradım olsun X hamster'da. Tam girdik bir kurt köpekliği yeni. Niye acaba? Otomobille getirdi. Simit alıyor. Bakalım bir hareket çekecek mi? Polis de geçirdik. Evet. Çekiştire çekiştire gidiyoruz. Galiba bu şey saç rengini değiştirmiş. Burnunu uzatır uzatmaz buraya ışınlanan gavatın. Bu, bu tesadüf olabilir. Ne diyeyim? Olabilir. Onu da ben mi be Yusuf? Köpeğini de gösteriyoruz. Hedef Park. Eski yöntemlere geri dönüyoruz be. Burnunu uzatır uzatmaz turnikede sıçan hayvanlı. Orada kanal yolunda ve balkon önünde sadece başı görünen kuş bekleyen kedi. Sokak köpeği ve hafiften tek tek bir tane, tek birer tane gezdiren bir tane. Hafiften eski tekrarlara dönüyoruz. Narkopat tekrarları. Onu da ben ve Yusuf, anam avradım olsun X hamster'da. Çayımız bitti, sigaramıza başlarız. <coughs> Aa, bu galiba yem bırakan kafesi. Tekrar gelsene bana. Tekrar yem bırak buraya be. Ekiyorum mu diye dönüp bakıyor sürekli. Ee, Taksiyi park etti, ayağına getirirler belki. Daha önce böyle yapıyordular. Taksiciliğe mi başladın yine? Ee, Fuat Avni. Ee, Ebüve. Ben taksiciyim ben. Kapının ziline basıp açtırıyorlar. Taksici Fuat Avni burada oturuyor mu demek için. Aa, taksiciyim. Anam avradım olsun X-Hamster'da. Servisimiz geldi. Bu değişik servis galiba. Son alan değil galiba bu. Lah beş yüz dört. Telefonuyla uğraşıyor. Kısa mesafe mesajları. Hemen sil. Şüpheci olmayalım, şaka yaptım. E, fakat olabilir, neden olmasın? Bunların teknolojisi var ya, penceremin önünde düğmeye basıp bilgisayarı karıştırıyorlar. Ellerinde telefonla video çekimimi durdurabiliyorlar. Veya ters döndürüyorlar veya bir şey. İnternette girdiğim her yeri biliyorlar. O yüzden bazı yerlere giriyorum gaza getirmek için. Avana Kavuni seyrediyoruz. Evet, Wolflines gel. İşte, taksici kalk oradan. Babasının yeri. Tulga Wolflines. Çık taksiciyi kov. Anan avradın olsun. Evet, sen onu bekliyordun zaten. Orayı meşgul ediyordun o gelsin diye. Sigaram da bitiyor. Narkopat tekrarları şaşmaz. Deccal tekrarları. Oo, bu da fırlama. Hey e, Yılmaz Bey, Yılmaz Bey. Ya burası kaç metrekare? Bu
iki bin.
Ha?
iki bin, iki binin üzerinde.
iki bin bu imar izni
Vallahi o belediyeye bağlı Yusuf.
e, belediye sekiz yüz metrekareye izin verdi yenilensin diye.
İşte belediye ile gidip konuşmak lazım.
Kim kim konu yönetici mi?
Yönetici belediye gidecek, durumu izah edecek.
Hmm.
Ben biliyorum iki bin
Fakat e, sen Orhonlar ve bütün taraftarları karşı çıkıyor buna. Benim kolonum çatlamış, demir telleri tel kadar incelemiş demirler.
yok yok.
Başımıza yıkılacak.
Ek, ekseriyet ne derse o olur. Öyle bir kişi iki kişi ben istemiyorum demek de olmaz. Olmaz. Ekseriyet toplanır, ne karar verirse herkes ona uyar.
İyi toplansın o zaman.
Tabii. Tabii.
Onu biliyoruz. Senin ve taraftarların, Orhon taraftarları karşı çıkıyor. Bütün araziyi ele geçirecekler. Kapatıyoruz bu tezgahla. Hayırlı sabahlar. Bunu tutuklamayan beklesin görsün. Gideceği yeri görsün. Zamanı gelince. İnanmıyorlar ki. Bunlar inanıyor. Öldükten sonra bir şeyin içine girecekler. Kuş, köpek, özellikle kedi köpek. Çünkü onlar yakında. Kedi köpeklerin içinde bunların sülaleleri var. Cehennemden çağrılmış.
He put his land into a right or proper state, prepared it, improved it with dung. So to spread dung uh, on the earth, to spread feces uh, on the earth. Dajjal, dung, feces uh, on the earth. Dajjal, dung for manuring land. Uh, and then Dujal is refuse, lowest, basest, or meanest sort of people.
Sinekler soktular be. Dost sinek uçuyor gözümün önünde. Bahçedeki çalılar kesiliyor. Tuzak hazırlanıyor. Kedicik. Kedicik. Işığını aç. Pardon. Pencereyi açtık değil mi? O. Sen hamilesin. Bu yaşta yeni yavrular geliyor. Park kafenin önünde çiftleşen yavru. Ve ona tuvalet yapıldı. Şimdi sıçacak.
Hepsi gibi yeni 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 kedilerin sıçacağı yeri biliyor. Git ileride boru var, onun üstüne sıç. Oo, ne kadar genç ve hamile olmak için karnı nasıl şişmiş. Evet, kokluyor bakın, kanal, <laughs> boru yolunu kokluyor. Suyun nereden aktığını duyuyor belki. Evet, tam orada borunun oraya, oraya sıçacak. Kazıyor, evet oraya sıçıyor be, gözümün önünde. Tam su borusunun oraya. Diğer tüm e, sokak hayvanları ordusu gibi yeni bir kedi olarak buraya yeni taşınmış, yeni birileri buraya getirmiş bu şeyleri yapmak için. Evet, sıçtı biraz örtüyor rolü yapacağız. Tam borunun oraya. Oo. Ve sana seyrettiriyoruz bunu. Pencereyi açar açmaz geliyoruz pencerenin önüne. <laughs> Cin var içinde be, başka bir şey olmaz. O, orayı da kasıyoruz, oraya da sıçacağız. Oraya da sıçacağız ve veya sıçma rolü yapacağız. Vay anasını be. Evet. Tüm e, bu hayvan ordusu gibi nereye sıçacağını biliyor be. Onun için emretti bu bitkileri kestirsin, kaldırsın. Onları dikmesini emrettiği gibi hemşireye. Evet, örter gibi yapıyoruz.
İşimizi bitirdik. Kokusu da şimdiden buraya geliyor. Biraz yalanacağız. Illuminati ketçapı. Bu ne kadar hastalıklıdır tahmin bile edemezsiniz. Belki hamile değil, o yüzden karnı şişti. Bu uzun yaşamaz. Resmen kanserojen toksoplazma. Evet, sesimiz duyuluyor. Ormanda daire içinden hala devam ediyoruz. Şuraya bakın nasıl hastalıklı, yürüyemiyor bile. Evet. Tiyatro bitmiştir. Bu manzaraya bak anasını satayım.